Herkese merhaba arkadaşlar. Mobil MAFYA kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir maçla karşınızdayız. Tabi efsane mi olacak mı bilmiyoruz ama arkadaşlar bugün yeni bir kayıt sistemi deneyeceğiz. Şu an aşağıda gördüğünüz kayıt, İnşallah yapabiliriz. Muhammed'in kaydı, yani yanımdaki ikinci kişinin kaydı arkadaşlar. Ve bugün ne yapacağız? Bugün bu kayıt sistemini deneyeceğiz arkadaşlar. Şu an ben standoff'a atladım. Muhammed sen nereye atlıyorsun?
Santorium.
Şimdi arkadaşlar ben uzun zamandır Call of videosu gelmiyordu. Uzun zamandır dediğim yani biz o ara hafta sonuna geldik falan filan derken biliyorsunuz hafta sonu video gelmiyor ve burada adam var. Hop tamam.
Başka var mı? Benim oyunum niye kasıyor lan? Arkadaşlar bu arada küçük kayıt benim. Büyükü yani ekranındaki abimin.
Çünkü arkadaşlar Muhammed mikrofonla kayıt almış ve Muhammed'in oyunun sesi gelmediği için bu seferlik böyle olacak. Diğer seferde hangimiz daha çok kill alırsak 12'ni koyacağız. Şimdilik böyle olacak arkadaşlar ama ben de iyi kill alıyorum.
Haber oyunum kasıyor arkadaşlar şu anda.
Şu an devam ediyoruz. O düzelir ya, arada böyle oluyor kayıttayken arkadaşlar. Bir kişi daha indirdim. Çok süper oldu. Bu video büyük ihtimal uzun bir video olur. Çünkü yani montaj uzun bir video olur. Şu an facecam yerine bunu izliyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra böyle olur büyük ihtimal. Oha lan yanımdaymış adam, görmedim. Hadi. Hayır. Hayır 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 hayır. Yapma bunu, yapma bunu.
Ölme.
Tamam bunu indirdim. Hayır bak hayır.
Geleceğim bekle.
Bot kesin bot. Vallahi bot ya. Abi şu sıkmaya bakın, bot ya. La öldür la bari.
Bir adam var, onu indirip geliyorum.
Tamam. La öldüremiyor da. Oha.
Az kalsın ben de gidiyordum ha.
Oğlum ne saçma ya. Bundan sonra sonunda öldürdü. Bundan sonra arkadaşlar ikimizin kaydını da tek videoda izleyebileceksiniz.
Ama bazenleri. Her zaman değil. Her zaman her zaman olmaz.
Yani Muhammed'in telefonu biraz depolama alanı olarak küçük olduğu için arkadaşlar her zaman kayıt alamıyor. Kayıt aldığı zaman izleyeceksiniz böyle.
Bak ikisi de aynı. Ama benim kaydım daha geriden geliyor. Seninki önden geliyor.
Aynen öyle.
Niye öyle lan? Abi. Değişik neyse.
Şöyle bir helikopter. Arkadaşlar şu anda abime şey yapacağım. Kurtaracağım. Evet. Bota mı öldün orada?
Şu an arkadaşlar Muhammed'i izlediğim için böyle, yoksa yani aynı kaydı koymadık yani. Merak etmeyin.
Pst, pst.
De haydi oğlum ya.
Geldim, bekle.
Helikopteri de fırlattı.
Ne yapacağım? Mermini çekiyorum ben senin burada.
Tamam, ben zaten Center'ıma inerim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. O adamı bir anda gördüğüm için çok şöyle şerefsiz çok canımı indirdi.
Şöyle bir canlandırayım. Diğer adamları indireceğim.
Bot da zaten şeyini bul. Aha. Devam ki.
Şöyle.
Devam ki.
İndireceğim bunu da arkadaşlar.
Ben geliyorum arkadaşlar.
İndirdim. Tamam. Sıkıntı yok. AK'yi de çektim.
Şimdi
Arkadaşlar bu arada bu oyun boyunca var.
sen tarımda loot var değil mi? Sen hepsini lootlamadın.
Bu oyun boyunca hep ayrı ayrı dolaşacağız. Belki ara sıra birleşiriz.
Yani arkadaşlar çünkü oyun iyice sıklaşacak.
Ben airdrop'lara gitmeyi düşünüyorum ben.
Burada adam kalmadı değil mi lan? Burada adam kaldı mı?
Yok. Her şeyi indirdim.
Biz arkadaşlar yine Call of Duty videolarını düzenli olarak yaz sezonu boyunca atacağız.
İnşallah.
Kışın da inşallah bir aksilik olmazsa dediğimiz gibi sessiz olarak sadece oyun sesi olarak atacağız.
Arkadaşlar bu arada okulların açılmasına da 40 gün var. Bu sene çok iyi tatil yaptık vallahi.
Şu an şeyi değiştirmemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu AKS'yi M16'yı da sevmem.
Fıstık gibi silah.
Tip 25 alacağım ya. Yani
Ben hala bir araba bulamadım.
556 olması iyi.
Bakın arkadaşlar, eğer artistik hareket yapmak istiyorsanız hem kayma hem de zıplama tuşuna basın. İlk önce kayma, sonra zıplama tuşuna basın. Çok artistik bir hareket oluyor.
Bence de. Kutuların hepsini açtım mı ya?
Hiç kutu açmadım. Ben bir yukarıdaki yerini açtım.
Dışarıdakilerini kim açmış lan?
Ne bileyim ben.
Burada kaç tane adam vardı?
Bilmiyorum ki.
Muhammed'le yer değişmiş gibi olduk arkadaşlar ama
Arkadaşlar ben gidiyorum. Buradan otobüs terminali, oradan launch base. Drop atarsa drop'a koyacağım. Arkadaşlar ilk drop biraz uzakta. Ona gidemeyiz.
yani.
Biz niye sustuk oğlum?
Devam ediyorum. Şu an bir odaklandım arkadaşlar. Oğlum burada şimdi araba da yoktur arkadaşlar. Helikopterin bol olduğu yerde arabayı fazla bulamazsınız. Gerçi araba sayısını da bayağı azalttılar ama
Adam var mı burada? Var bir tane arkadaşlar adam.
İnşallah motor veya büyük arabadan falan bulurum.
Ya kaçma ya.
ATV'yi hiç sevmiyorum. ATV'yi hiç sevmiyorum.
Tamam, bunu indirdik.
Bu oyunda sevmediğim iki önemli şey var. Biri M16, biri de şu ATV arkadaşlar. İnşallah bulurum araba ya.
Kaç kilim var?
2. Sen kaç?
Benim de bir.
Yalancının.
Mumu yassıya kadar yanarmış. <laughs>
Arkadaşlar şimdi yalan da söyleyemez. Siz görüyorsunuz ama.
Arkadaşlar 1-1. Şimdi arkadaşlar buradan
ATV istedim. ATV istemedim. ATV çıktı.
direkt Launch Base'e gideceğim.
Ha. Motor var, şunu alayım.
Launch Base'e hızlıca basalım arkadaşlar. Oradan da artık airdrop'ları basarız. İlk önce Launch Base'i temizleyelim.
Abi motor da dönene kadar var ya, safe'de kazda kalacağız ya.
Öyle. İyi lan, çarpmadan geldim buraya. Şimdi uçalım. Aa, airdrop attı. Arkadaşlar airdrop'a gidiyoruz. Launch Base yalan oldu. Yalan da oldu. Çok gençliğim yalan oldu. Salam geceler. Nasıl çarpmadım lan ben oraya? Arkadaşlar direkt drop'u basıyorum. Adam da varsa zaten indireceğim. Acıma yok.
İndir.
Helikopter var, helikopter var. Adamlar çok galiba. Gördüm.
Burada da ses vardı ya.
Lan neden ölmezsin ki sen ya? Boyun bir an kastı, tamam. Onun avradı iki kişi. Bekle bekle, M16 sıkıyor. Şerefsiz. Hop tamam, bunları aldım. Daha adam var mı? Dur. Var. Var, adam var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu aha bu nereden çıktı lan?
Şunları alayım. Heh.
Bu tür montajlı ilk videomuz olduğu için biraz Muhammed'in görüntüsü, benim görüntüm biraz geriden gelme, ileriden gelme sorunlar olabilir. Bu ilk video olduğu için bu şekilde. Kusura bakmayın. Diğer videoda böyle şeyler olmaz arkadaşlar. İlk videoluk yani.
Daha da adam yok arkadaşlar. Temizledik. Helikopterimizi de bulduk. Şimdi gideceğim. Arkadaşlar buradan direkt diğer dropları basmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar AK-117'nize turuncu kabza, yani ne oluyor? Tutamak. Onu bulursanız gerçekten AK-117'niz bir Terminator'a dönüşüp hiç sekmeden güzel güzel spreyler atabilirsiniz.
Şu Call of Duty'nin son gelen güncellemesi vardı. Kaç megabayt?
Şöyle bir.
58 megabayt herhalde. O güncellemeden sonra
Arkadaşlar bu arada ben de Harun abimin hesabındayım.
gene uzun bir zaman öyle olacak arkadaşlar.
Ama ben niye uçtum lan? Hile değilim. Aa, diğer drop geliyor. Gelecek misin sen?
2 saattir koşuyorum, karşıma bir tane adam koş çıkmadı ya.
Gelecek misin sen bana?
Gelirim yakında.
Ama bu arkadaşlar kimse gelmedi buna. Şöyle çözelim bunu da. Oo, bayağı turuncu eşya çıktı. Güzel.
Arkadaşlar bakın. Oyundaki her şeyin turuncusu bakın. Battle Royale içinde değil dışında da. Her şeyin turuncusu en iyidir bu oyunda. Sonra mor gelir, sonra mavi gelir, sonra yeşil gelir.
Adam var. Arkadaşlar.
Bu statünün aynısı Rise of Kingdom oyununda da var.
Brawl Stars oyununda da var. PUBG'de kırmızı eşya, pembe eşya gibi gibi gidiyor. İki motor geldi.
Turuncu.
İki motor.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bayağı canaz, bayağı canaz. Bir vurdum bir tane daha. Geldim, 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 geldim. Hop. Ananın. Tamam, indirdim bunu. Ananın. Oo, tamam.
Hadi be.
Tamam. Bayağı iyi.
O yüzden de güzel yere denk geldi.
Arkadaşlar bu arada biz bütün videomuzu akşam çekiyoruz. Gündüz deniyoruz.
AK-117'ye geçiyorum ki.
Olmuyor. Biz de gece çekiyoruz akşam. Akşamın mermisi var mı?
Adamların motorları iyiymiş ha.
Arkadaşlar bu arada ben helikopterime bindim, gideceğim.
Hadi gidelim.
<laughs> Olmadı. Arkadaşlar adamlar sıkıyor şu anda. Onları arıyorum. Şöyle bir arkadaşlar bu arada şeyimizi de küçültebiliriz. Neydi? Yani küçük ekrandaki kişinin diğer drop'a da gelsen abi. Buradan karşıya geçerdim.
Suyun içinde kaldım lan. Neyi küçülteceğiz oğlum?
Egzotik var.
Neyi küçülteceğiz?
Şu facecam'i var arkadaşlar, küçültebiliriz birazcık. Çünkü abimin mermisi falan görünsün yani. AK'ye geçtim, adam var. İndirdik.
Bakın işte arkadaşlar, dediğim güncellemeye geldi ya, devamını getirmedim bu kelimenin. Şey cümlenin. Biraz silahlarda böyle bir şey oynanmış sanki.
Aynen.
Sanki böyle biraz yani AK-117 biraz şey olmuş.
Gideceğim, AK'yi bırakacağım ya.
Saçmalanmış.
Turuncu eşyalarımı çalmazsan teşekkür ederim.
Arkadaşlar dediğim gibi eğer kayma oluyorsa Muhammed'in kaydı sonradan geliyordur. Çünkü kullandığım montaj programı biraz değişik bir şey. Ama bir dahaki videoda olmaz, kusura bakmayın.
Evet, devam ediyoruz. Nerede oğlum bu 3 seviye yelek lan?
Bir tane ben bir tanesini
Al bıraktım.
şey gittim. Arkadaşlar bu arada
Bakın.
şurada Mobil Mafya yazısı var, görüyorsunuzdur. Onu da yukarıya alabiliriz çünkü benim eşyalarım, silahlarım falan görünmüyor. Yani arkadaşlar şu anda ilk kez yaptığımız için bunu
Önerilerinizi yorumlarda bekliyoruz.
bekliyoruz. Arkadaşlar bir de ne bekliyoruz biliyor musunuz yorumlarda?
Challenge önerileri.
Challenge'dan kastım farklı böyle hayatta kalma oyunları olabilir. Önerebilirsiniz. Oynayabiliriz. Yani videosunu çekeriz ara sıra, yani Call of'ta eğer video çıkmazsa ya da o anki hal durumumuzda oynayamıyorsak o tür oyunlardan da video çıkartabiliriz. Abim Klaus'ta tank attı ve galiba adamlar var.
Şu an oradayım.
Var. Adamlar var. Birini öldürdüm.
Aha da uçtum. Of, harekete kaç puan?
0. Bir adam daha var, onu da indirdim. Sen şu drop'tan 3 seviyeyle in al.
Yok edici alır mı neyse abi ya. Risk atmaya gerek yok.
Bir adam daha var galiba. Aa, sıkıyor sıkıyor.
Var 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 var.
Arkadaşlar bu arada benim videomun sesi olmadığından dolayı
Hop indirdim.
alta koyduk. Yoksa benim daha çok kilim var şu an, değil mi? Sen kaç?
5.
Benimki daha çok.
Ben arkadaşlar dediğimiz gibi Muhammed bugün işte mikrofonlu kayıt aldığımız için mikrofonda kalmış kayıt programı ve hani biz de tabii ki mikrofonsuz çektiğimiz için video bozuk yani kısacası.
Ben gidiyorum, adamlar sıkıyor.
O yüzden onun videosu sessiz olarak orada.
Ben gidiyorum.
Ben de al diyeceğim de daha geri gelme, boş ver ya. Bak tanka öyle bir yere atmış ki abi görünmüyor ya.
Pişver pişver.
Haritada bir şey olmasa görünmez ha.
Ben görürüm.
Sen görürsün, sen tank manyağısın.
Arkadaşlar tanklara hükmediyorum. Tavuklara da hükmediyorum. Tavuk sopam var. Çekiyorum geliyor.
Bunu imham etsem ya.
Nerede edeceğim anasını?
Gazın dışına çıkarırım, su yok ki. Neyse boş ver ya.
Adamlar burada. Abi önümdeler.
Geliyorum.
Gel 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 gel.
Oo, bayağı adamlar var. Hop, birini baydım. Öldüreceğim. Kilimi çalmasına hayatta izin veremem.
Oğlum tamam.
Öldürdüm. Bunu da aldım. Tut bakacağım. Bir şey yok gibi.
Cüp. Ben kaçıyorum. Aha aha, koşuyor koşuyor koşuyor.
Adamlar var. Gel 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 gel. Bak ben ne yaptım ha?
Aldım bunu.
Adamlar, adamlar ke. Adamlar, adam sıkıyor, adam sıkıyor. Abi. Bak gidelim dedik.
Bayıldın bayıldın.
Bayıldım. Bayıldım. Öldüm. Nasıl öldüm?
Arkadaşlar bundan sonra benimle devam ediyoruz.
Arkadaşlar benim kaydım şu an abim kaldırdı. Abimle devam edecek.
Şimdi diyeceksiniz ki bu montajda yaptığınız şeyleri nereden biliyorsunuz? Arkadaşlar bunları biz önceden konuşuyoruz. Önceden bir... Lan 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 lan.
Ölme, ölme.
Konuştuğum yere bak ya.
Ölme.
Kaçmam lazım. Vallahi adam önümde vuramıyorum. Kaç. Of.
Tamam, tamam atla burada. Atla burada, başka gitme.
Yok oğlum dur ileri gideyim ya.
Atla atla.
Atladım.
Atla. Nereye iniyorsun? İnanılmaz. Arkadaşlar bu arada takım arkadaşlarımıza da troll yapmamızı istiyorsanız yazın. Eğer bir Türk takım arkadaşı bulursak yaparız trollümüzü.
Adamlar nerede oğlum?
Önümüzdedir. Şey önündedirler. Önümüzde ne ya?
Ha, devam edeyim arkadaşlar. Önceden montajları deniyoruz. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz?
Ondan sonra yapıyoruz.
Ona göre yapıyoruz. Yoksa zaten
Mesela abim ölseydi benim kaydımla devam edecektik.
aslında var ya şeyi de bunu kullanabiliriz ha. Challenge'da hani yarısından sonra seninkini yaptım ya.
Hı hı.
Onda da bunu kullanabiliriz.
Onu zaten bunu kullanalım ya. Bu daha mantıklı.
Zor challenge olanı şey yaparız arkadaşlar. Büyük ekrana koyarız. Kolay challenge olanı küçük ekrana koyarız.
Arkadaşlar bu arada challenge'ları da nasıl yapacağız? Mesela cam basmama challenge'la 9 milim oynama challenge'ı birleştirip onları birleştirip öyle yapacağız.
Aha koşuyor. Aha bir tane de aşağıda var. Tamam. Oğlum bu hakikaten aküzün diye bir şey olmuş lan.
Sen kullanamıyorsun.
Yanımda adam mı var lan? Bir arkadan yedim. Oo,
Uykum geldi.
nasıl ölmedi lan? Saçma bir şekilde öldü. Aha vallahi oyunuma drop giriyor. Of. Kim sıktı? Ne sıkıyorlar oğlum?
Oy, benim eşim de yatıyor da.
Şimdi 7 adam var. Birini ben. 6 adam var arkadaşlar. Aha bir kill daha geldi.
Şimdi bir şey derdim ama neyse. Değil mi? Sen adam mısın?
Aha kazın içine. Kazın içine. Lan.
Hop 3 kişi.
Hadi.
7. Oha lan, ben bir adam vurdum. Arkadaşlar kusura bakmayın şu an.
Bir kişi daha var ha, bak aşağı in aşağı in.
Tamam.
Tamam.
Cover almam lazım. Bir dakika, şu an o adam beni vurabilir. Aha da cover'ımı aldım. Aha da vuramaz. Aha da mermim bitti.
Oğlum bak silahını reload etmeyi sakın unutma.
Ne oluyor lan? Lan tamam, bunu indirdik. Teke tek kaldık. Büyük ihtimal bot.
Arkadaşlar eğer tek tek kaldığınızda etrafta adamlar yoksa ya da bütün haritayı dolaştığınızda adam yok.
Çünkü
Çünkü neden? Call of Duty oyunun sonunu bekleyip size bot atmayı bekliyor. Yani Call of Duty oyunun sonunda botu atıyor.
şimdi arkadaşlar sonuncunun bot olduğunu nasıl anlarsınız? Öldürdüğünüz mesela diyelim 3 kişi kaldınız. Siz teksiniz. 3 kişi var oyunda. Bir kişiyi vurdunuz. Teke tek kaldınız. Eğer o kişi direkt öldüyse, bayılmadan öldüyse karşınızdaki bottur. Büyük bir ihtimalle yani %100 değil. Eğer o adam bayıldıysa o adamla vurduğunuz adamla diğer sona kalan kişi takımdır.
Burada bekle adam gelsin. Vur indir.
Adam botsa şanslıyız. Eğer güçlü bir oyuncuysa zaten ikincilikle bitiririz. Çünkü şu an oyunumda saçma sapan bir kasma var. Büyük ihtimal bu kasma size yansımıyor.
Adam nerede acaba?
Vallahi bekleyeceğim kardeş. Neredesin oğlum?
Sonradan boş olursa biraz dalga geçelim.
Daha çık ya. Aha koşuyor. Vallahi koşuyu gördüm.
Ne gördüm?
Bekle. Şöyle bir şey yapalım. Heh, tamam, gaz gelmiyor artık.
Tamam. Bekle bekle şu bir dakika geçsin bak bakayım gazın ne kadar gelecek. Full kapatacağım muhtemelen son gaz ya. Çünkü alan vermedi.
Bir tane sıkayım lan. Aha bir tane vurdum. Daha vurmuyor.
Vurmayayım.
Oo, neredesin? Oğlum bu nasıl bir adam lan? Aha flash atıyorum bir tane. Bu taraf... Oğlum hile diyeceğim. Nasıl hızlı koşuyor la bu kadar? Bir aşağı ineceğim, bekle.
Bu adam gaz ölür.
Bu ne yapmaya çalışıyor?
Net. Net bu adam gaz ölür.
Oha yapma bak, o gazdan iki tane vursa öldürür lan. Ne yapayım? <laughs>
<laughs> Lan bizim adamı trollüyoruz. Adam mı bize trollüyor?
Allah belanı versin senin.
Kaç kilim var?
11.
15'te bende var.
Hani bir şerefsiz.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Ve şimdi killleri de gösterelim size. Hadi çık ulan. Bu arada arkadaşlar yeni sezonu beğendiyseniz yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi 26 killi efsane mi bilmiyorum pek ama bir maç oldu.